Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bu videoda ne yapacağımızı söylüyorum. Bu video şimdi merak edenler olursa diye çekiyorum. Bu videoda size nasıl ısındığımı göstereceğim. Isınma yaptığımı maçlara girmeden önce. Öncelikle söylemek istediğim bir şey var. Ben iki aşamalı kimlik doğrulamayı yaptım ama nedense bana dans falan vermedi. O yüzden turnuvalara katılamıyorum. Katılsam oradan da video atarım. Şimdi şunu göstereyim. Şimdi ben öncelikle en çok girdiğim Raider 464'ün Box Fight pratik map'ine giriyorum. Adı neden Box Fight açıkçası bilmiyorum yani. Yalan söylemeyeyim. Buradan her zaman aldığım şeyler. Bunları seçiyorum. Bu şekilde. Sonra harbiden yaptığım sırayı gösteriyorum. İlk önce şu üçünü yapıyorum. Buna basarsanız buradan giriyorsunuz. Ben normalde bu ikisine de ilk burayı bilmiyordum. Alttan giriyordum. Şimdi ikisini de buradan giriyorum ama size şu... Bunlar bana hep hasar veriyor abi. Yani canınız gitmiyor ama. Buradan da bir göstereyim. Ne? Bu arada yanlışlıkla snip attım. Sonra burayı açıyorsunuz. Abi ben burayı vurduğum gibi açıyorum. Alıyorum yani, vuruyorum. Yine de bir şey saymıyorum. Bakın burayı yapamıyorum ben. O şekilde editleyemiyorum. Neyse. Sonra buradaki şeylerden birine geliyorum. Herhangi birine giriyorum. Mesela buna giriyorum. Bunu vuruyorsunuz. Çıkıyorsunuz. Şu anda bu arada cidden ısınıyorum. Isınmadım yani o kadar da. Sadece birkaç tane videodan önce 90 attım. Birkaç tane dediğim yani harbiden 2 tane, 3 tane. Burayı açıyorsunuz. Bu arada editlerimi gördüğünüz gibi bayağı hızlandırdım. Bir de pingim düşük olsa, FPS'im yüksek olsa falan üf yani. Ne? Bu şekilde burayı yapıyorum mesela. Ah, map'e girdi. Sonra burada bunlar gibi çok şey var. Herhalde buradan giriyorsunuz. Çıkıyorsunuz, vuruyorsunuz. Bakalım buraya da bir. Ha, burası bu şekilde. Buradan açıyorsunuz, çıkıyorsunuz, vuruyorsunuz.
Buradan yap diyorum. Sonra şuradan double edit, triple edit falan var. Onları yapıyorum. Mesela en iyi yaptığımda şunların hepsini tek tek yapmıştım. Bu ne? Üst kod Raider 464 diyor. Sonra burada Wall Replace Mongrel Classic var. Bunu çok fazla yapmıyorum. Buradan Floor Replace var. Bunu alıyorsunuz. Bunları yapıyorsunuz. Edit down, low ground double edit, triple edit. Triple edit yapalım be. Nasılmış? Abi bu ne? Ha, bu böyle. Buradan böyle. Bunu da vuruyorsunuz sanırım. Bunu tam bilmiyorum açıkçası. Evet, burası zor biraz. Şu merdiven olayı. Bu arada baya baya hızlandım. Fark etmişsinizdir. Abi aç artık. Bu şekilde yapıyorum burayı. Sonra ne var başka? Mesela şuradan bir burada vurmalı. Bunların hepsi vurmalı yani. Şunları vurmalı. Uy, ne döndüm. Triple edit sandım mesela orada. Neden Bambi skin giydiğimi düşünüyorsanız, soruyorsanız. Canım istedi açıkçası. Ben hoşuma gidiyor. Abi vur artık ya. Burayı full'den bitirelim hatta biz. Bize aimbot derler. Hepimiz öyle değiliz yani. Açıkçası benim aim'im güzel. Buna bakmayın. Sonra mesela buradan yukarı çıkıyorsunuz. Böyle bunları aça aça. Buradan double editler, triple editler var. Bunları çok seviyorum ben. Double edit, triple edit açmak çok hoşuma gidiyor. Böyle buradan triple editlerimiz var. Mesela bir tane şöyle bir tane temiz yapabilecek miyim mesela? Aha. Bu temiz değildi, yalan yok. Temiz gibi. Mesela duvara yapıştık bir kere. O yüzden geri bırakamıyoruz. Bu şekilde yani bunları yapıyorsunuz. Ben öyle yapıyorum açıkçası. İleride de bir şeyler var. Edit sıfırlaması. Daha sonra buradan ayrılıyorum.
Hadi dönsün merkeze. Buradan geliyorum. Heh. Nerede? Nerede? Nerede bu ya? Heh. Immature'un Immature biliyorsunuz en iyi kreatif editörü. Öyle biliniyor yani. Onun map'ine giriyorum. Crank Simulator. Ben de bir tane Crank Simulator yaptım. Bitmedi tam ama bir dahaki videoda onu göstereceğim size. Şuna girelim. <clears throat> Direkt başladı. Buradan outfit, glow ne isterseniz seçiyorsunuz. Glow buradan böyle. Buradan şarkınızı açıyorsunuz. En gaza getirme şarkınızı. Buradan yarımız 1.3 normal zıplama azaltıcı. Buradan gökyüzü gördüğünüz gibi normal. Mesela buna bastınız. Bastınız. Ha, bu normal. Buna bastınız. Bakın değişti. Buna bastınız. Bakın değişti. Buna bastınız. Bakın değişti. Böyle şarkınızı açıyorsunuz. Buradan burası imkansız olarak görülüyor. Ki ben çok bitirdim. Bakın buradan yapıyorsunuz. Buranın dışına düşünce yapılar sıfırlanıyor ya da en yükseğe çıkınca. Buradan böyle yapıyorsunuz yapılarınızı. Buradan yapıyorsunuz böyle bir 5-10 dakika. Çıkıyorsunuz. Bu tabii ki en böyle kendinizi verip de yapacağınız. Sonra buradan benim Crank Simulator değil. Hatta bunu kaldıralım. Bu yanlış. Nerede? Benim map'ime giriyorum bazen. Beni en çok kendi map'im zorluyor. Neden bilmiyorum. Hatta böyle duvar bir de ters merdiven açma yerleri var ya. Yorumlarda belirtirseniz orayı triple edit yapmayı düşünüyorum. Girelim be. Sıralama tablosunu değiştireceğiz orada.
Burası böyle. Ben bunları yapamıyorum ya orayı. Abi merdiven editini kim seviyor ki? Hadi aç. Aç abi. Teşekkürler. Açamıyorum gördüğünüz gibi. Kendi map'im beni zorluyor ya da bu editler. Abi neden? Tamam bir dakika, tryhard moda gireyim. Girdim. Bakın girdim. Şu an girdim yani. Şu an öyle bir girdim ki tryhard moda. İnşallah bugün biter. Heh, burayı mesela diyorum ki şey yapayım ben, triple edit. Yani şu. Şöyle şöyle. Bir de böyle. Bunun kapalı halini düşünün hepsini. Eğer böyle gelirse bir 5-10 beğeni videoya yapmayı düşünüyorum bunu da. Neyse, burayı yaptınız diyelim. Son artık ısındınız, bitiriyorsunuz. Sonra aklınıza bir şey geldi. Ne o gelen şey? Hatta burayı böyle şey yapabilirsiniz. Nedir onun adı? Böyle bitirerek gelebilirsiniz süreyi yapmadan. Ha tabii ki buranın maalesef büyük ihtimalle ben kodunu koyamayacağım o yüzden. Buradan geliyoruz aim map'ine. Süreyi başlatmaya gerek yok. Bu arada ben şunu yapamıyorum. Neyse. Hadi şununla deneyeyim. Hep AR alıyordum. Buraya geliyorsunuz. Bak, ben yine unuttum. Burayı videodan sonra yapacağım. Oha, bu 61 mi vuruyor? Neyse. Bunların canı 1'e ya da 25'e düşüreceğim. Tek yemeleri gerekiyor. Canını 100 yaptım. Nasıl bir kafaysa bir kere vuruşta ölürse çok kolay olur demişim ama yani öyle düşünerek yaptım ama yani kötü düşünmüşüm. Abi bununla burayı yapmak imkansız ya. Hadi. Oo vurdum. Oo helal bana ya. Ben niye bu kadar iyiyim? Neyse. Bakın burayı böyle geldiğiniz gibi geçmeyin. <gasps> Buralara bakın, burası çok hoşuma gidiyor benim ya, burayı yapmak. Hatta böyle aha. Hadi. Oha, vurdum mu? Burası kısa olduğu için burayı yaptım açıkçası. Ve buradan geliyorsunuz. Buradan helal kanki okuyorsunuz ve ısınmanız tamamlandı. Ben böyle ısınıyorum yani. Ve açıkçası ısınmaya, yani oynayışıma göre, benim oynayışım gibi oynamak için ben aslında o kadar fazla ısınma yapmıyordum. Ama oynayamadığımı fark edince ısınmadan. Yani bu video böyleydi arkadaşlar. Benim nasıl ısındığımı da öğrenmiş oldunuz. Nasıl maçlara hazırlandığıma, fight yaptığıma. Bir dahaki videomuzda dediğim gibi Crank Simulator, az önce girdiğimiz şey gibi free build yapma map'i yaptım. Onu göstereceğim. Orada şimdiden söyleyeyim hangi silahları koyduğum, bir giriş için şey olsun. Turnuva silahlarından koydum. Bir tane mini, o yok ama. Mavi M4, mor tek atan. Sonra adı neydi o silahın? Bir tane tabanca Flintlock, av tüfeği mavi. Bir de ne şey koydum, meşale, gezerken böyle işte havalı olsun. Anladınız siz ne dediğimi. Bu video böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir videoyu arkadaşlar. Daha fazla bu tarz benim map yaptığımı, nasıl ısındığımı, nasıl Fortnite'ı neden böyle oynayabildiğimi, nasıl böyle oynadığımı merak ettiğiniz gibi şeyler gibi bu tarz video gelmesini istiyorsanız aşağıdan bir like butonuna basarak ve yorumlarda ne istediğinizi belirterek beni mutlu etmiş olursunuz. Kendinizi de mutlu etmiş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.